Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla. Samimi Okur. Şimdi bugün. Bugün dört Mayıs iki bin yirmi dört Cumartesi. Saat şu an on iki ve ikide imzam var. <laughs> Bunu söylemek hala çok tuhaf geliyor. İmzam var. Ato'da, Ankara Kitap Fuarı'nın yapıldığı yerde. Henüz Gümüş Yürek çıkmadı biliyorsunuz. Yani bu aslında Gümüş Yürek'in ilk imzası değil, benim ilk imzam. <laughs> Bugün biraz kekeliyorum, birazcık konuşmakta zorlanıyorum ara ara sanırım heyecandan. Heyecanlı olmadığıma kendimi ikna ettim aslında ama, ama sanırım hala bir tık <laughs> bir heyecan var. Daha fazla uzatmayayım ve birlikte Ato'ya gidelim. Şimdi az önce şöyle bir şey yaşandı. Ben yanlışlıkla eteğimin, elbisemin eteğine bastım ve eteğim söküldü. Ama <laughs> çok dikkatli bakmazsak belli olmuyor. Ş B T var burada. Egemen burada. Pokemon'ları toplaya toplaya gidiyoruz.
Çok heyecanlıyım. Umarım ağlamam. Makyajım aksın istemiyorum çünkü.
<laughs> Ağlayacağına kim beş liraya bahse girmek ister?
Ben on veriyorum. Ben heyecanlı değilim. Böyle deyip sandalyeye oturduğun an Zeyşe'yle ağlayacağız muhtemelen.
Hello.
Nasılsın Ekin?
İyiyim, senden ne haber?
Ben de iyiyim. Burada da Ozan var.
Bir resmen gümüş yüreği çıktısıyla gelinmiş.
Evet.
Çok iyi. Leo biz devraldık. Selam.
Selam. Ay.
Ama bunu tersten çekmem gerekiyordu. Neyse. Bir şey olmaz. Biz ağlıyoruz.
Ve daha çok başındayız. Kaç?
Kameralara oyun.
Kaç dakika oldu? İki dakika oldu. Arkadaşlar sarma var.
Çok heyecanlıyız. Bu senin ilk İmza günün ve biz burada arkadaşların olarak gururluyuz, heyecanlıyız. Umarım kitap çıktığında buralar dolar taşar. Seninle gurur duyuyorum, iyi ki varsın.
Seni çok seviyorum ve şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Ve benden spor isteyenler oldu. Asla vermedim aşkım aramızda.
Gelsene.
Ben duygularımı söyleyemem dünya güzeli. <laughs> Koşulda olacağını biliyordum. Buralara geleceğini de biliyordum. Ortaokul sıralarından seni imza sıralarına görmeyi düşünmemiştim ama gerçekten çok yakışıyorsun.
Aa, şu an hepimiz ağlıyoruz.
Ve o kadar ışıl ışılsın ve o kadar olman gereken yerdesin.
Seni çok seviyoruz. Hep yanındayız. Damla'ya kendimizi imzalattık.
Satılık kol.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir bilgili, bilgiyi sizle paylaşmak için buradayım. Siz Damla'nın beta okurunu Z Ş olarak biliyorsunuz. Daha da büyük bir beta okuru var. Evet arkadaşlar, o beta okur benim. Buradan hepinize selamlarımı yolluyorum.
Ben söz almak istiyorum.
Damla, onu gösterin.
Vlogu burada kapatıyoruz. Hala tam ekip buradayız. Gelen herkese inanılmaz çok teşekkür ederiz bu arada. Ben çok eğlendim.
Çok keyifliydi.
Bunlar biraz çilekeş ama.
Bizim için bir onurdu, bir gururdu.
<laughs> Gel.
Gel. O zaman kapanışı yapalım. Yapayım mı?
Evet, yap hadi bakalım kapanış.
Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı, Instagram'dan Samimi Okur'u takip etmeyi, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Çalışmış, çalışmış da gelmiş.
Çok alıştım, kameraya alıştım.
<laughs> Bir sonraki videoda kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz.
Şunları da çek, yazık.
Bye bye.
Gözlüğüm hakkında da yorum yap.